24 ekranlarına hoş geldiniz. Kahve molasıyla beraberiz. Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan ekonomik gündemini bu yayında konuşuyoruz ve hemen başlayalım. İçeride Mayıs ayı ihracat rakamları geldi. Geçtiğimiz Mayıs'a göre %65,5'lik bir artışla 16 milyar dolar oldu. Ama dediğim gibi geçtiğimiz Mayıs ayı bizim pandemi anlamında tam kapanma döneminde olduğumuz için pek hareketli değildi. Hem karşılıklı ama yine de ne olursa olsun ihracat, özellikle döviz kurları bu kadar yükselmişken ve döviz toplayabildiğimiz kadar toplayabildiğimiz dönemde ihracat önemli bir kalem. 16,4 milyar dolar oldu. İhracat rakamları Mayıs ayında. Piyasalar neyi fiyatlıyor? Piyasaların fiyatladığı birkaç tane gelişme var. Piyasalar bir süredir özellikle aşıların tamamlanması ve yavaş yavaş normal hayata geçmeyi fiyatlıyor. Bu havacılık sektöründe işte seyahatlerin açılması, turizm sektöründe turizmin hareketlenmesi, sanayide daha fazla artması. Çünkü biliyorsunuz 10 tane mesela 10 kalemse sanayi üretimi, imalat sanayinde 7'si pandemideki kapanmadan dolayı hız kesti. Yani 7 sektör üretimine ara vermek zorunda kaldı, isteyerek veya istemeyerek. O yüzden normale dönmesi demek aslında biraz verilerin bunu fiyatlaması. Burada en fazla fiyatlananlardan bir tanesi tabii ki petrol. Çünkü petrol geçtiğimiz 2019 döneminde bir varil petrolden siz 7 farklı ürün çıkartabiliyordunuz. İşte jet yakıtından doğalgaza kadar damıtma yöntemleriyle diyeyim. Ama pandemide bu ürün 2'yi geçmedi. Hatta insanlar evlerinden çıkmadığı için ne arabaların depoları doldu, ne araçların, ne efendim tır, evet ithalat ihracatta bir tır gidişatı oldu ama o da dediğim gibi az bir meblağydı. Şimdi yavaş yavaş normale dönmesiyle bizim 50 doların altına gevşemiş. Çünkü talep yoktu, arz edilenler de boşa gidiyordu. Özellikle Venezuela gibi, İran gibi parası olup yani kaynağı olup üretse bile satamayacağı şeyler yaşamıştık. Şimdi yavaş yavaş artık fiyatlamanın normalleştiği süreçteyiz. Bu bizim için biraz kötü çünkü enerji ithalatçısı ülkelerde enerji fiyatlarının artması, Brent tipi petrolün artması bizi daha pahalı bir enerji alımına yönlendiriyor. 70 doların üzerinde seyrediyor olması piyasanın en net fiyatladıklarından bir tanesi. Dolarla altını görüyorsunuz. Dolar dışarıda. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamaları da arkasına alarak ki Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık 1-2 senedir hatta 2-3 senedir faiz artışının destek olmadığını, aksine yatırımları fazla pahalı hale getirdiği için köstek olduğunu söylüyordu. Tamam, bu bir tarafa ama dünkü yaptığı açıklamalar aslında yeni bir şey yoktu ama piyasalar fazla kırılgan olduğu için, faiz indirimini konuşmak istemediği için bir anda sert bir artışla karşılaştık. 8.57'de hatta 8.50'ye kadar gevşemiş olan dolar bir anda 8.78'e kadar çıktı. Merkez Bankası Başkanı değiştiğinde, ki Merkez Bankası'nda aslında biz fark etmiyoruz ama sürekli bir görev değişikliği var. Yani 3 ya da 4 kişi değişti. Durum böyle olunca da zaten piyasa Merkez Bankası'nın stabilliği, acaba bu görüştüğüm kişi kalacak mı?
Veya yatırımlar böyle planlanacak diyen adam kalacak mı endişesiyle de yola çıktığı için birazcık zaten tedirgindi. O yüzden yeni olmayan bir bilgi tekrar piyasaya çıktığında veya tekrar konuşulmaya başladığında o zaman tepki gösterdi. Merkez Bankası Başkanı değişti, yani alt kurmaylardan bahsediyorum, ana başkan değiştiğinde sığ bir piyasada 8.85'e kadar çıktı. Yani bu demek olur ki bundan sonra 8.85'e gitme ihtiyacı var bu doların. Dolar bizim paramız değil, ne kadar az inatlaşırsak, ne kadar onu kendi haline bırakırsak o kadar kârda olacağız. Üzeyir Doğan bu sabah şunun altını çizdi. 8.50 önemli bir destek noktası oldu. Kurlar ve piyasalarda şöyledir. Yukarıda bir direnç noktası vardır, aşağıda bir destek vardır. Eğer dirençte fazla direnirse, orayı sert aşarsa o direnç artık onu indirmek için bir direnç değil, aksine onu daha yukarı seviyelere taşımak için bir destek haline gelir. 8.50 doların önemli bir direnciydi. Oraya geliyordu ve aşağı sekiyordu. 8.25'te aşağıdaki desteğiydi. Şimdi artık oralar değişti. 8.50 destek, 8.85 direnç haline geldi. Eğer 8.85 direncini de sert bir şekilde aşarsa yapılan açıklamalar faizin çabuk indirileceği gibi. Zaten yüksek faizi hiçbir kimsenin savunabilmesi mümkün değil. Bu biraz mecburiyetten önümüze çıkan bir araç olarak karşımızda. Ve enflasyon demek veya kur demek sadece faiz artışı da demek değil. Başka yüzlerce enstrümanı var. Hem Merkez Bankası'nın hem ekonomi yönetiminin. Nitekim bunlar peyderpey devreye koyuluyor ama yapısal reforma ihtiyaç da böyle arkadan geliyor. O yüzden yapısal reformlar ne kadar çabuk açılırsa döviz kuru o kadar rahatlar ama 8.85'i aştığında biz maalesef 9'u 9.20'yi konuşmak zorunda kalabiliriz. Doların yönünü böyle açıklamış olayım. Gram altın zirveye yakın. Dolardaki artıştan dolayı Amerika'nın 10 yıllık tahvilleri arttığında altının onsuna hemen bir gevşeme olur. Nitekim 1.50 idi 1.60 oldu 10 yıllık tahviller, hemen altının onsundan böyle yavaş yavaş çekmeye başladı. 1899 dolara kadar geriledi. Ama gram altın dolardaki artış nedeni ki orası biraz artacak gibi gözüküyor, rekor seviyelere gelecek. 545-550 artık masada. Çünkü dünkü artış aslında beklenmiyordu. Yani dün böyle bir açıklama geleceği beklenmiyordu. Bilinse bile biraz kenara atılmıştı. Piyasalar faizler çabuk indirilmeyecek fiyatını, hikayesini kodlamaya çalışıyorlardı. Ama bir baktık ki Merkez Bankası Başkanı'yla görüştüm ve fiyatları, faizleri indirmemiz şart açıklaması piyasada bir ters tepki oldu. Şimdi yavaşça dağılacaktır bu ilgi ama dağılırken de ne kadar sakin atlatırsak krizleri veya dediğim gibi yanlış anlaşılmaları, sonuçta piyasa bir şekilde Bazı şeyleri yanlış kodladığı için bu bizim karşımıza 8.78'i getirdi. Ne kadar rahat geçersek ki bu rahat geçmemize etkili olacak şeyler nedir? Yatırımcılarla görüşme. Merkez Bankası'nın o saat 2'de ve saat 6'da bir görüşme var. Aynı zamanda Amerika ile siyasi ilişkilerin iyi gidiyor olması 2 Haziran bugün ve 4'üne kadar işte görüşmeler gerçekleşecek Amerika ile kendi aramızdaki yatırımcılar üzerinden. Bunlar önemli. Aslında Merkez Bankası'nın piyasaya verdiği evet önemli ama yatırımcılara özelde vereceği mesajlarda bu dolardaki sert dalgalanmayı daha rahat atlatmamızı sağlayabilir. Bakalım bu da masada. Büyüme tahminini yükseltti. JP Morgan'ın raporundan bahsediyoruz. %7'lik bir büyüme geldi. %7'lik büyüme rakamsal olarak çok iyi bir büyüme. 6,7'yi bekliyorduk ama %7 geldi. Siz neden bunu fark edemediniz? Çünkü enflasyon yüksek olduğu için biraz onu eritti. İşsizlik de işten çıkartma olduğu için biraz onu eritti. Ama yine de Hatice neticeye baktığımızda %7'lik dev bir büyüme var. Şimdi bundan sonra yapılacak olanı ikinci, üçüncü, dördüncü çeyreklerde tüketimden biraz alıp üretime, ki normale dönüyoruz. Hiç zor bir durum değil bu. Üretime odaklanmak. O yüzden büyüme önemli. Çin'den sonra en büyük büyüyen ülke biziz ama dediğim gibi elmaları armutları birbirine karıştırmadan bizim eş değerimizdeki ülkeler üzerinden gidersek bütçelememizi, büyümemizi daha mantıklı olacaktır. Büyüme tahminini JP Morgan 4,8'de %7'yi görünce 6,1'e revize etti. Ben bu yabancı kurumların büyüme rakamları tamam güzel, önemli arttırıyorlar ama şurada dikkate almıyorum. 6 aylık bir süreç sonrası aslında bunlar revize edilmeli. Aynı şekilde yükseliş, aynı şekilde düşüş için. Bir gün kötü gitti diye bir anda bir bakıyorsunuz %3,7'yi de 3,1'e indiriyorlar. Bir bakıyorsunuz bir tane rakam iyi gelmiş 4,8'den 6,1'e çekiyorlar. Yani bunlar hatırı sayılır kurumlar olarak görüyoruz ama gerçekten pandemiden sonra onların da düzenleri şaştı. Gerçekten bir öyle bir böyle farklı farklı mesajlar veriyorlar. Ve mesela sabah analiz sentezi Orta Doğu'yu konuştuk. İşte Onur Erim konuğumuz ve dedik yani ben uzun vadede bir çözüm beklemem. Gerçekten buna döndü. Bir gün İran'la Amerika'nın arası iyi, bir gün Rusya geliyor, Çin geliyor, İran'a yaptırımlar var diye Amerika'ya ablukaya alsın, Orta Doğu'da daha egemen olsun diye geliyor 25 yıllık bir anlaşma imzalıyor. İsrail hayatta bakmam dediği Mısır'a 13 yıl sonra bir ziyarette bulunuyor. AB diyor ki ben şuralara benim varlığım yok olmasın, ben şunlara bir destek vereyim diyor. İşte Tunus'a, Karadağ'a, Kosova'ya desteklerde bulunuyor. Bunların hiçbirisi bir anda bir sabah uyandı Avrupa Birliği elçileri ve evet Kosova'nın kesinlikle bize yardımı ihtiyacı var demedi. Belli şeylerde Mesela Rusya ile Amerika çarpışır, Baltık ülkeleri ezilir. Yani filler çarpışırken artık çimler yer değiştirdi ve Orta Doğu en bereketli çim. Hani diyoruz ya Trakya'da böyle oraya giriyorsunuz, beni ekseniz ürün çıkar diye. Aynısı burada geçer. Artık Orta Doğu son derece verimli bir çim. O yüzden filler de tepişirken oraya da destek atmak istiyorlar. OPEC kararları, OPEC dedi ki arza müdahale etmeyeceğim ama piyasayı da tek kendi başına bırakmayacağım. Yani normale dönüyoruz, bu sinyalleri aldım dedi. Bu artışı yanında getirdi. Otomotiv satışları Mayıs ayında 10 yılın altında kaldı. Çünkü faizlerin yüksek olması bu gibi alımları geriye veya ileriye çekiyor. Mayıs ayında zaten dolar kurundan dolayı bir fiyatlarda güncelleme artış bekleniyordu. Şimdi resmen onun geleceğiyle beraber Mayıs ayında otomotiv satışlarında evet geçtiğimiz yıla göre artış var ama aslında düşüş var. KDV ve stopaj indirimi de 31 Mayıs'ta sona ermişlerdi. Şimdi devam edecekleri haberi geldi. Şimdi bir verilere bakalım mı? Piyasalar neyi fiyatladı dedik, ona baktık, anlattık. Şimdi bir verilere bakalım. Verilerde dolarla başlayalım. 8.63'lük 8.62.55'lik bir dolar kuruyla karşı karşıyayız. Euro 10.53'tü. Bakalım günün ortasında 10.51'de seyrediyor. Gram altın 527 TL'ye kadar çıktı ve şimdi 1 liralık bir gevşeme var ama anlık değişimler var. Dolardaki artış bunu destekliyor. 10 yıllık tahviller arttığında ons düşer demiştik. Bakın 1913'e kadar çıkan ons 1896'ya indi. 1885 ve 88 bandından bir fırlama yaparsa 1925'e kadar sert bir artış görürüm. Burada doların biraz gevşemesi lazım. Ama piyasada yani dolar endeksi zaten düşük ama 10 yıllık tahvillerin rahatlaması lazım. Borsa ile devam edelim. 1425. Satış dalgası geliyor mu gidiyor mu orayı anlamak için bugünün saat 3'ü beklemem lazım. Bir 3 saatlik daha kapanışı takip etmem lazım. Yarın biraz daha net anlayabiliriz. Tahvillerle devam. 18.78'de 18.86'dayız. Petrolle devam edelim mi? OPEC karar derken 71 dolar. Bunun gitmek istediği yer 73 dolar. Bizim gibi enerji ithalatı için burayı da kontrol altında tutmamız lazım. Doğalgaz ve ürünlerde %1'lik bir zam da geldi ama fabrikalara, yani öyle elektrik kullanıp üretenlere bu fatura artışı %5 olarak yansıtılacak. Ve kripto paralar son derece durağan seyrediyorlar. 37.331 dolarda %3,43'lük bir artış olsa bile 38.300'ü aşmadığı sürece düşüş eğiliminde olan bir kripto para piyasası var. Ve Ethereum'a bakalım. Bitcoin artınca Ethereum da yanında götürür. 2696. Dediğim gibi 38.300'ü aşarsa 41.700 denemesi tekrar yapar Bitcoin. Ama yapamazsa aşağı doğru bir düşüş 34-33 bizi bekleyecektir. Ama belli ki bu fiyat, yani fiyat hareketliliği yılın sonuna kadar sürecek diyorum. Kahve molasını böyle noktalayayım ama bitmedik.
Şimdi dünyada ve Türkiye'de öne çıkan ekonomi notlarını ekranlarınıza getiriyoruz. Yarın da 8.45'te analiz sentezde tekrar beraberiz. Ben Mesut Uyanık.
Avrupa Birliği kurumları vergi düzenlemesinde uzlaşı sağladı. Buna göre gelirleri 750 milyon avronun üzerindeki bütün çok uluslu şirketlerin Avrupa Birliği ülkelerinde ödedikleri vergi bilgilerini kamuya açıklaması gerekecek. Söz konusu şirketlerin merkezinin Avrupa Birliği ülkelerinden olup olmaması da bu durumu değiştirmeyecek. Küresel enerji yatırımlarının bu yıl salgın öncesi seviyeye dönmesi bekleniyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre yatırımların %10 artışla 1,9 trilyon dolara yükselmesi öngörülüyor. Bu miktarın 820 milyar dolarını elektrik yatırımlarının oluşturacağına dikkat çekilen rapora göre sektörün toplam yatırım miktarı 2020'ye oranla %5 artışla rekor kıracak. Küresel çip problemi derinleşiyor. Dünyanın en büyük dizüstü bilgisayar üreticilerinin arasında yer alan Tayvan Acer'da krizden etkilenenler arasında. Şirket yaptığı açıklamada çip tedarik sıkıntısı nedeniyle küresel talebin %50'sini yanıtlayabildiğini duyurdu. Bu durumun gelecek yılın ikinci çeyreğine kadar sürebileceğini belirtti. İstanbul Havalimanı ile Türk Hava Yolları günlük uçuş sayılarıyla Avrupa'da liderliğini sürdürdü. Avrupa Hava Seyrüsefer Emniyeti Teşkilatı tarafından hazırlanan uçuş trafiği raporuna göre İstanbul Havalimanı günlük ortalama 632 uçuşla ilk sıradaki yerini korudu. Türk Hava Yolları ise 24-30 Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirdiği 823 uçuşla zirvede yer aldı. Avrupa Birliği pandeminin ekonomik etkilerini sınırlandırmak amacıyla 4 ülkeye makro finansal destek sağladığını duyurdu. Tunus, Kosova, Karadağ ve Kuzey Makedonya'ya toplam 460 milyon avro destek sağlandığı açıklandı.